Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bu harika modeli sizinle paylaşmak için karşınızdayım. Bu şekilde modelimiz çok güzel, çıtı pıtı hoş bir model. Modelimiz oldukça kolay ve güzel. Şimdi yapılışına geçelim. Arkadaşlar ben önce altına şöyle bir zürafa geçtim. Şimdi zürafalarımın üzerinden geçeceğim. Şöyle bir zürafa yaptım. Ucuna attım ve dibine atıyorum. Yandakine yani. Bu şekilde kutucuklar oluşturuyorum. Yandakine. Bu şekilde on bir tane yapacağız. iki, dört, altı, sekiz, dokuz tane yapmışız. iki, dört, altı, sekiz, on, on bir tane oldu. Şimdi iki tane zürafa çekeceğim. bir, iki, ikincisinden geri dönüyorum. Burada iki tane sinek kanadı oluşturacağım. Çok büyük olmasına gerek yok. Bu şekilde. İki tane sinek kanadı oluşturdum. Yine aynı şekilde buraya iki tane zürafa çekip aynı yöntemi tekrarlayacağım. Ben şu yeşil kısmını bitirip hemen dönüyorum.
Evet, ben şu yeşil kısmı da bitirdim. Sarı ipimi taktım. Şu esnek kanadımın ucuna ipimi sabitliyorum. İçine iki tane zürafa çekiyorum. Küçük bir şekilde. İlk yaptığım zürafanın ucuna atıyorum. Köşelerde arttırma işlemini unutmuyoruz. Buradakini de bir zürafa daha arttırıyorum. Yanlardan zürafalarımızı arttırıyoruz. Yine bu ilk baştaki zürafamın ucuna atıyorum. beş sıra böyle devam edeceğiz. Bu şekilde beş sıra yaptım. Şimdi artık artırma işlemi yapmayacağım. Bundan sonra artırma işlemi olmayacak. Bu köşeye atıyorum. Buradaki zürafama bir tane küçük pırpır yapıyorum.
Yine aynı şekilde buradaki zürafama atıyorum. Ve yine bu, burada küçük bir pırpır yapıyorum. Bu şekilde ilerleyecek. Zürafalarımın üzerinden geçiyorum. Burada artık artırma yapmadığım için eksiliyor. Buraya da aynı şekilde. Son zürafamız. Onu da yapıp bitireceğiz. Ucuna atıyorum. Ve bir tane pırpır yapıyorum, bitiriyorum. Modelimiz bu şekilde oluyor arkadaşlar. Buradaki sinek kanadımızın ucuna da aynısından bir tane daha yapıp e, geleceğim ben. Ama bunu şöyle çevirip de başlamada fayda var. Şöyle göstermem gerekirse. Buradaki yaprağımızın aynısını yapıp geleceğim ben. Evet arkadaşlar, modelimiz bitti. Gerçekten çok güzel bir model. Bu şekilde herkes de yapabilir. Dökümlü hoş bir model.
Umarım siz de yaparsınız, siz de beğenirsiniz, yaparsınız. Çeyizlere çok güzel gider. Günlük kullanım için de gayet uygun. Hediyelik için gayet uygun. Bu arada iplerimi söylemeyi unuttum. İplerim e, altın başak elli numarayı kullanıyorum. Vallahi bunların numaraları yok ama renk tercihi size kalmış. Modelimiz bu şekilde. Umarım siz de beğenmişsinizdir. Bir dahaki videomda görüşmek üzere. Allah'a emanet olun.